Roxanne, Roxanne, all she wanna do is party all night.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Geçen bölümde bayağı uzun süre önce atmıştım. Geçen bölümde kupa ve kutu kasmıştık. Ben o kutuları 15 tane birikmişti toplamda. Video sonunda da oynadım ben bayağı. Ama dayanamadım ve açtım. Ama bakın kupa kastım bayağı. 9987. Bugün 10.000 kupa olup mega kutuyu açacağım. Bir de sabah Mortis çıkarttım. Küçük kutu vardı beleş. Yani videoda olsaydı daha güzel olurdu ama yani olsun. Şöyle hemen bir savaş girelim tekli. Aa, şeyi unuttum. Geçen şey istemiştim ya, challenge ve ceza. Pam ile 3 düşman öldüremezsen bir mega demişti. Onu hemen yaparız bu maçtan sonra. Daha ilk olduğu için kötü hasarı. 900. Şöyle oğlum ya, kaç saatte alıyor bir kutuyu ya. Güzel. Kutu almazsak bunun 900 olunca hasarı kimseyi öldüremeyiz. O yüzden biraz kutu kasıyorum. Ne oldu lan daha demin, ikisi de boşa gitti. Abi git ya. Belanı mı arıyorsun sen benden ya? Sık hadi biraz şuna. Sık lan. Helal. Teşekkürler Johnny. Şöyle. Biraz korkak oynuyorum. Çünkü bugün 10.000 kupa olmak istiyorum. Ben onu alırım da uzaktan gidene kadar ben onun yanına. Ben mahvolacağım. Şu Piper'in yanına gidelim. Ben bunu alırım abi. Ben seni beklerim burada sabaha kadar. Ah, gördün mü lan? Ne oldu lan? Oha, 10 tane. Abi bir 10 tane yükü var ya. Bir tane vurdu direkt öldük zaten. Böyle bir şey var mı ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? 6 rütbe olduk. Güzel. Kaç kupa kalmış? 5 kupa. 4. olursak garantiledik. Şimdi hemen Pam'la olan şeyi yapayım. 3 tane düşman öldüremezsen abi ya. Bu biraz zor. Neyse hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle hemen bir tane iki tane kutu kırmak istiyorum. O Jessie'yi almam lazım abi. Değilse olmaz. Tamam, bu bir. Kupası da düşük değil ha bunun. 300 mü 350 mi ne? Abi hemen ölmeyin, tek isteğim o. Seni alırım ben. Tamam, bu iki.
Bu Nita'yı da aldık mı tamamdır. Hadi lan, mega kutu açmak istemiyorum. Oh, 3 tane öldürdük. Ben bu bulu da alırım ya. Robot da bana kalır. Aynen, Pam robotu çok güzel kesiyor hemen. Baksana abi kaç tane 500-500 vuruyor. Colt. Defol git lan. Tamam, win geldi oğlum ya. Bu kadar kolay bir win. Arkadaşlar eğer bir dahaki Brawl Stars videomuzun hemen gelmesini istiyorsanız ya da Brawl Stars videosu gelmesini istiyorsanız videoya en az 10 like istiyorum. Evet, 10 like gelmezse bir daha Brawl Stars videosu yok. Evet, 10.005 kupa olmuşuz. Abi bir karakter çıksın Allah rızası için. Abi niye çıkmıyor ya? Oho, bari elmas çıksın bir 10 tane ya. Güzel, 9 tane elmas. Şimdi ne yapabiliriz abi bununla? Mesela şunu değiştirebiliyor muyuz? Aynen, bunu yapalım. İsmimiz güzel. Tamam, ne yapalım abi? Oyun oynayalım o zaman. Hangi karakterle olsun? Abi bence siz Leon'u seversiniz. Bu harita Leon'luk. Tamam, motorlu. Senin o egzozunu kırarım lan. Adam dur. Adam ol. Lan ne oğlum diyemedim ya. Arkadaşlar bu videonun altına da 10 like gelirse bir dahaki videodaki challenge'larınızı yazabilirsiniz. En fazla gene 1 mega kutu olsun. Mesela 80 taşlık kostüm al diyebilirsiniz. O tür şeylere kabulüm. Abi öldürme beni abi, ben sana bir şey yapmadım abi, özür dilerim abi. Gel lan. Seni şerefsiz seni. Abi ben bir şey yapmadım ya. 10. olduk lan. Fuck. Fuck man. Fuck you man. 9999 kupa. Ha, bu ne lan? Böyle bir şey olabilir mi? Ya Rabbi ya Resulallah ya. Ben bunun ekran görüntüsünü alırım. Tamam o zaman abi bu harita Leon'luk değilmiş, onu anladım ben. Hadi bak. Ne yapalım? Enderliğe göre diyelim. Abi Mortis bence devam ya. Mortis güzel karakter. Bu videoda bir 100 kupa yapalım bunu.
Bir dahaki videomuz ne olsun? PUBG mi olsun? Brawl Stars mı olsun? Clash of Clans mı olsun? Ne olsun? Clash of Clans'ta o artık eskisi değil. Belki bir önceki videomda da söylemişimdir, hatırlamıyorum. İşte o olacak. Bir de 8 Mayıs'ta benim bir tane turnuvam var. O turnuvada da Perdigital'in turnuvası. O turnuvanın da videosunu atabilirim eğer isterseniz. Büyük ihtimalle de atarım da zaten. Abi gel lan gel. Acımayacak ya. Abi acımayacak, acımayacak. Ben ne yaptım? Robota gittim. Tam Mortis'e çok alışamadım ben ya. O zaman şöyle size bir taktik vardı. Onu gösterelim. Bir dakika. Dostluk maçı. Hatta ben şeyi denemek istiyorum ya. Ben bu Dynamike'la hiç o zıplamayı yapamadım. Ne bu Dynamike patlayan dinamiklerin etkisiyle engellerin üzerinden atlar bak. Bunu bir deneyelim ya. Ben bunu çok merak ediyorum. Hadi bakalım. Aa çok güzel lan. Mesela gelsin abicini. Hop atladık. Hop. Tamam tamam tamam, bottum. Ben bir botum. Kabul ediyorum. O yüzden botlarla savaşa girdim zaten. Dükkanda 17 şeye alınacak bir şey var mı? Yok. Abi dükkanda bir şey yok lan. Bir bok yok. Şey açık mı bu? Büyük oyun da açık değil. O zaman hemen şunları toplayalım. Bak bu harita için en iyi şey bence Dynamike oynayalım ya. Dynamike'ı ben seviyorum. Hatta son 1-2 daha, son 3 el daha atacağım onlar da. Eksi yersem abi. Eksi yersem ne yapacağım? Bir şey yapmayacağım ama yani üzülürüm eksi yersem. Helal lan, onu alamasaydın zaten senin Allah bin belanı versin diyecektim. Şuraya bir bunu attım. Geber. Sen de bir geber. Sen de geber. Oha, ikimizi birden gebertti. Aa, o da geberdi. Oha, orayı almamız lazım. Orayı almamız lazım. Ortaya bir tane attık. Boom. Gördünüz mü lan? Baba pro, baba pro. Ya bu ne yapıyorsun ya? Benim hakkımda o. Geber lan, sen daha demin beni geberttin. Geber.
Geber. Bu geri kaç, geri kaç ya. Gebereceksin ya. Ben onu alırım. Sizce ben nasıl oynuyorum Dynamike'ı? Güzel oynuyor muyum? En oynadığım karakterlerden bir tanesi zaten kendisi benim. Abi. La siz nasıl öldünüz lan? Abi bende niye saniye bitmiyor diyorum ya. Abi. Böyle bir şey olabilir mi ya? Size soruyorum. Böyle bir şey olabilir mi? Ya siktir git sen de başımdan ya. Ya abi ya. Öldür onu lan, bul. Öldüremiyordu az kalsın ya. Geber. Gebermedi. Olsun. Aha onlar da 10 yaptı. Bir tane daha alan kazanır. Onlar alacak. Hayır olamaz. Abi öldürün, öldürün onu, öldür. Bul, gitme bul. Ortadan bir tane alalım hemen. La gene ölmüş bizim gerizekalı ya. Abi adamda 20 tane var. Ne olur öldürün şunu Allah rızası için. Aferin size. Aferin. Gene öldü. Abi ya. Ne çok abi dedim lan ben. Sizin gibi takımın Allah bin belasını versin lan. Şerefsiz oyuncular. Ağzımı da bozdurttular iyice ya. Ha, bu ne biçim şeydir ya. Oynamıyorum lan ben diğerlerini. Neyse arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bir dahaki videomuz için dediğim gibi 10 like'ınızı bekliyorum. 10 like olmazsa bir dahaki Brawl Stars videosu çok geç gelecek, haberiniz olsun. Evet, görüşürüz.